Herkese yeni bir günden selamlar dostlar. Yine Graz'ın sokaklarında dolaşıyoruz. Size ufak bir şey göstermek istiyorum. Mesela böyle zincir marketlerin dışında böyle küçük marketler oluyor böyle. Yerel dükkanlar. Bunların bazıları Türk dükkanları da oluyor. Türk marketleri oluyor. Buralarda bazen bazı ürünler daha uyguna gelebiliyor yani. O yüzden yolunuz düşerse bakabilirsiniz fiyatlara. Şimdi sabahleyin çok sıcaktı. Diyordum ki ulan ne kadar sıcak diyordum. Şimdi yağmur atıştırmaya başladı ufaktan. Yani bir <laughs> hava çok kararsız yani. Bir yağmur yağıyor, bir duruyor. Çözemedim tam. Şimdi ana meydana doğru gidiyoruz ama size bir şey göstermek istiyorum. Bazı binaların önünde şöyle şeyler var. Küçük küçük kareler. Bunlar sanırım burada yaşayan insanların buraya koydurduğu bir şey. İşte doğum tarihleri falan mesela Filistin'den gelmiş, nereden geldikleri falan yazıyor. Doğum tarihleri falan yazıyor herhalde. Ne kadar burada yaşadıkları yazıyor. İlginç bir şey. Burada gördüm yani. <laughs> Burası merkeze girerken karşınıza çıkacak ilk kilise. Hemen ufak bir göstereyim, sonra diğerine geçelim. Şu ilginç bir tane tabut gibi bir şey var. İçinde tabii manken yatıyor da. Değişik olmuş. Yine Hazreti İsa'nın tasvirleri var etrafta. Şimdi paylaşayım sizle eski Graz Garnizon Kilisesi. Buradan geçmiştik ama yine göstereyim. Sanat galerisi burası. Giriş 11 euroymuş. Yani öğrenci kartınız falan varsa mutlaka getirin. Çünkü öğrenci kartlarını istiyorlar ve indirim yapıyorlar yani. Bilginiz olsun. Burayı zaten size göstermiştim geçen de. Kilise ve manastır yan yana beraber. Üstte de saat kulesi var. Yazdığına göre 1256 yılında kuruluyor sanırım, yanlış anlamadıysam. Şurada da bir şeyler yazıyor ama Latince sanırım. Anlayamıyorum onları tabii ki. Şimdi Hauptplatz'dayız. Geçen Hauptstadt demiştim. Hauptstadt <laughs> ana başkent demek. Bugün burada bir akrobasi gösterisi var sanırım. Onun bir provasını yapıyorlar şu an. Şu an ses sistemi falan kuruldu. Yine bir organizasyonlar var ama ne olacak bilmiyorum yani. Bilgim yok. Meydana zaten böyle büyük bir heykel göreceksiniz zaten. Burada sular akıyor. Abi kein Trinkwasser yazıyor. Yani su içilmez, su içmeyin sakın. Zaten sembolde koymuşlar. Daha etkinlikler başlamadı. Yani müzisyenler falan geldi. Ondan sonra akşam da gösteri olacak sanırım. Çünkü akrobatik hareketler falan yapıyorlardı. Size şimdi biraz da bu atıştırmalık kültürünü falan göstereyim. Burada şimdi açık şeyler, mekanlar. Şöyle ufak ufak tabaklarda mesela 4 liraya 5 liraya atıştırmalıklar var. İşte böyle sosisler falan, peynirli falan, hot doglar, çeşitler mevcut. İleride de daha çok böyle vegan yerler var. Şöyle göstereyim şu tarz şeyler.
Bunların çoğu domuz sosisi falan olabiliyor. Çünkü daha ucuz. Burada da yine sosisler, etler vesaire var. Vegan yerler de var tabii, şöyle göstereyim. Pokeball diyor, 7 euro. İşte sushi'dir, vegan tabaklar yapan yerler de var. Bu dayım ne yapıyormuş? Bakalım. Zaten dondurma meşhur. Bu sıcaklarda da iyi gidiyor. Merkez böyle. Burada tabii zamanında fermanlar okunuyormuş, kanunlar okunuyormuş. İdamların yapıldığı bir yer. Şu ansa belediye binası gibi kullanılıyor. Yine bir saat kulesi bizi karşılıyor. Çanlar susmuyordu abi, çanlar susmuyordu. Yollar böyle. Artık alarm çalmaya başladı yani. <laughs> Kapatayım burada. Alacağım baba şöyle bir karavanını, küçük bir arabanı. Yapacağım böyle kahveni baba. Gezeceksin işte benim İsveç'te dediğim gibi. Kahve sata sata gezeceksin baba. Zaten herkes kahve içiyor burada. Ya artık samimi olacağım. Bu kadar şehir gezmekten bıktım yani. Sıkıldım artık. Şehir gezmekten sıkılmaya başladım. Çünkü hiç böyle tahmin etmiyordum ben yani. Hani gezerim gezerim sonuna kadar giderim diye düşünüyordum. Ama 1, 2, 3, 4, 5 deyince sonra insan yorulmaya başlıyor. Böyle arda arda bu kadar çok ülke ve şehir gezmemiştim daha önce. O yüzden bayağı beni yordu. Hem fiziki hem psikolojik açıdan yordu. O yüzden burada bir haftadır falan dinleniyordum. Artık burayı da çok gezemeyeceğim yani artık. Bugün gezeceğim, yarın çıkmak istiyorum. Çok kaldım çünkü burada. Buradan da bakalım artık otostopla nereye gidersek. Böyle sessiz, bana bir doğası güzel olan bir yer lazım yani. Burada ayin var sanırım. Papaz falan vardı. O yüzden buraya girmeyeyim. Şöyle uzaktan göstereyim size. Girişte şöyle bir şey var. Kutsal su mu artık ne bilmiyorum tam. Burası da Stadtpfarrkirche diye geçiyor. Şöyle göstereyim. O kutsal suya sanırım kutsal su mu bilmiyorum artık. Parmağını batırıp böyle işte istaroz mu diyorlar ona ne? Bilmiyorum, ismini tam bilmiyorum. Böyle Hristiyanlığın işaretini yapıyorlar yani. İçeride ayin olduğu için ayin mi artık bir şey vardı. Kalabalıktı içerisi de. O yüzden girmeyeyim dedim. Yani rahatsız etmeyelim insanları. Dini vecibelerini yerine getirirken. Abi artık böyle <laughs> yol yürüyorum yani. Size etrafı göstereceğim artık.
Bakalım neler varmış neler yokmuş. Birkaç yer işaretledim haritada. Onlara gideceğim yani. Artık ne kadar gezebilsem yani. <laughs> Gezecek birkaç yer var zaten. Çok da büyük bir şehir değil ama benim elimden gelen bu kadar geliyor yani artık. Gördüğünüz gibi baba. Herkes kendi kafasına göre takılıyor. Kimse de bir şey demiyor. Burası da altyapı <laughs> çalışmalar devam ediyor abi. Avrupa'da bu tarz çalışmalar bayağı uzun sürebiliyor. Çünkü insanlar hani bizim çalıştığımıza göre daha yavaş çalışıyor. Ben öyle gözlemledim yani. O yüzden hem çalışma uzun sürüyor hem kişi sayısı az oluyor. Veya kişi sayısı fazla olsa bile oraya özel alet edevat falan getiriyorlar. Hani detaylı bir inceleme oluyor. O yüzden uzun sürüyor yani çalışmaları. Şimdi bakalım şurada bir Graz Katedrali olabilir orası. Ama tam emin değilim. Yani bu videoyu izleyip de gezmeyin abi. <laughs> Graz'a gelecekseniz daha güzel videolar izleyin. Farklı videolar izleyin. Sadece canınız sıkılıyorsa öyle izleyin. Çünkü ben de tam gezemedim. Yani elimden geldiği kadar bugün gezeceğim. Yarın da artık gitmek istiyorum. Çünkü burada bayağı zaman geçirdim. Sonraki şehre geçeriz sonra. Burası bir bay ve bayan kuaförü karışık galiba. Bir erkek tıraşı mesela 18 euro. Eğer yıkama, kesim ve fön olursa herhalde 23 euroya geliyor. Bayanlarınki de kısaysa 40 eurodan başlıyormuş abi. Yani burası da berber salonu yani. Yani Türkiye'de o yüzden <laughs> berber fiyatları iyi yani. Ama tabii ki şeye göre, maaşa göre her ülkede ona göre ayarlanıyor yani. Adam çalışma saati kaç paraysa ona göre ayarlıyor yani. Karşıma çıkmışken bu fotoğraf makinesini size göstereyim. Şöyle <laughs> elim yanına koyayım. Siz anlayın büyüklüğünü yani. Şimdi cebimize sığıyor makineler yani. Nereden nereye. Ufak bir farkımız var yine. Bir oyun oynuyorlar ama ne oynuyorlar tam bilmiyorum. İnsanlar gördüğünüz gibi tek de takılıyor. Böyle çevreyle de geliyor. Ama Türkiye'de mesela geldiği insanlar tek gelip bir aktivite yapmıyor yani. <laughs> Güzel park yani. Güzel. Sessiz sakin diyeceğim ama <laughs> bayağı oyun falan oynuyorlar yerde. Burası da Graz Üniversitesi'nin ana kampüsü sanırım. Yani yarın için çalışıyoruz diyor. Yani böyle kampüs yok. Çeşitli yerlerde binalar var. İşte kütüphanesi var ayrı. Böyle ayrı ayrı binalarda yapmışlar. Gelirseniz gezebilirsiniz sanırım hafta içi. Genelde açık oluyor için. Şurada da mesela bölümler falan yazıyor. Hani üniversite okuyacak falan arkadaşlar varsa oradan bölümlere bakıp zaten Maps'te işte bölümü yazdığınız zaman sizi zaten götürür. Bazı yerler hafta sonunda açık oluyor ama tabii hafta içi gelmek daha iyi. <laughs> Şansa şurada da bakın ne var. Kimya fakültesi var. Binası güzelmiş.
Zaten bildiğim kadarıyla Avusturya savaş döneminde bu dünya savaşları sırasında en az hasarı alan yerlerden birisi. O yüzden de eski yapılarını korumuş. Hemen size göstereyim. Burası idari bilimler. Yani her fakültenin kendi kütüphanesi var, anlayamadım. Böyle tek tek yazmışlar ama burada da bölümler var. Bu mesela kimya, biyoloji falan. Fen fakültesi burası. Tabii onlar farklı bir isimle adlandırıyorlar ama isimden şimdi doğa bilimleri fakültesi sanırım. Tam bilmiyorum, çeviremedim şimdi. Burası sporla ilgili alanlar. Burası ekonomi, finans, sosyal alanlarla ilgili. Şurada zaten numaraları var. Dağılımı da böyle abi. Bakar mısın ne kadar <laughs> dağılmış yani. Ama genel olarak buraya toplanmış. Dostlar şimdi size burada çok ilginç bir şey göstereceğim. Burası gördüğünüz gibi Graz Katedrali. Onun duvarında böyle bir fresko mu deniyor buna artık. Ne deniyor tam bilmiyorum. Arkeolojide şöyle bir boya var ama bu duvar boyanmış. Bayağı eski oldu belli. Yani koruma altına almışlar hatta. Şurada tarihi falan da yazıyor. Daha çok hani din hakkında yazıları yazılmış. Hristiyanlık hakkında yazılar yazılmış. Ama şurada bir yer ilgimi çekti. <laughs> Orayı size göstereyim. Yani şu orta tarafta bir yerde Türklerin buraya gelip işgal ettiğini anlatan bir yer de kısımda varmış tam ortasında. Şurada da yazıyor hatta. Turks come and invade yazmış. Yani Osmanlı'nın geldiğini bile buraya resmetmişler yani. Dayı 2 saattir bir şey anlatıyor ama <laughs> Almancam yetmiyor abi. Ay. <laughs> Korkuttu lan beni.
And do all that you can. Keep me in the daydream. Keep me satisfy my soul. When you believe in things that you don't understand, and you
Yine fena bir yağmur başladı. Ama yağmadan önce sinyallerini veriyor, öyle yağıyor abi. Hemen böyle şapır şapır yağmıyor yani. Arkadaşlar sonunda evimize geldik. Kimse karışmamış, etmemiş. Şükür. Kurduğum gibi kalmış. Kusura bakmayın bugün böyle video oldu. İnşallah başka zamanlar daha çok gezeriz. Şimdi ben yatar baba. İyi geceler herkese. Herkese günaydın dostlar. Bugün yeni kalktım. Çadırın içini göstereyim size bugün de. Şu Benim emektar tulum. Bu kışlık tulum getirmiştim ama yazlık tulum yeter. Şuraya çantayı koyuyorum. Şurada yiyecek falan şeyler var. Suyum var. Vallahi buraya yerleştim. Şu küçük, hatırlarsınız. Küçük eve. <laughs> Hatta fazladan bir şey alınca buraya masam bile var. Masaya falan koyuyorum. Manzara böyle. Şimdi ev ahşap. Havalandırmayı da açtım. Çok rahat. Çadırı buraya bırakıyorum abi. Ben gidiyorum, geziyorum. Fazlalık eşyaları da buraya bıraktım. O yüzden çantam da hafif oluyor ve çok rahat geziyorum. Yani burada gezdiğim yerler arasında en rahat gezdiğim yer burası diyebilirim. Çünkü çantam hafifti ve istediğim yere gidebiliyordum. Rahatça bırakıyorum. Manzaram da güzel. Aşağıda park var. O yüzden rahatım yani, kimse karışan neden de olmuyor. Selamlar dostlar. Şimdi yine tren istasyonuna geldim. Burada internete çok iyi. O yüzden internette bazı işlerim var. Onları halledeceğim. Şu an sakin. Hafta sonu pazar, bugün pazar günü olduğu için etraf biraz daha sakin. Bir de sizi pazar günü market kapalı demiştim. Buradaki market hafta sonunda açık, saat 10'a kadar çıkmış meğerse. Size tren garını da göstereyim bu arada. Buradaki tablodan tren saatlerini vesaire takip edebiliyorsunuz. Burada yanlış bilmiyorsam Viyana'ya falan trenler var. Şehir içi ve şehirler arası da trenler var. Yani ülke dışında da tren var diyebilirim. Daha doğrusu. Burada ilginç bir şey var. Size onu gösterecektim ama bakayım bu trende yok galiba. Trenlerin arkasına bir römork gibi bir şey koyuyorlar. Bayağı bir uzun. Ve bu sayede isteyen motorunu koyabiliyor, isteyen bisikletini koyabiliyor. Hani yüklü bisikletlerini koyuyorlar. Hem tur yapanlar için mesela. İsteyen arabasının, araba da vardı. Araba acaba taşıma için mi ama şey için mi bilmiyorum. Yoksa kendi arabasını mı götürüyor mu bilmiyorum ama isterseniz de arabanızı koyup ya da motorunuzu koyup trenle seyahat edebiliyorsunuz. Yani bizdeki trenlerde bu sistem yok. Trenlerin içi de bayağı konforlu. Bilmiyorum gözüküyor mu buradan ama bayağı geniş ve güzel yani trenler. Çok temiz. Kanalı beğenip abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tschüss.